Rüyada okul görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Okul görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada okul görmek. Okul yüksek mevkiye, ilim ve irfana, hürmet ve itibara, bazen okul, uyulması gereken tüzük ve yönetmeliklere, yararsız bilgiye, ezberciliğe ve işsizliğe, dar geçime, hor ve hakir olmaya delalet eder. Ayrıca bakınız, medrese. Rüyada okul görmek. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.